Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Çok kısa bir şekilde göstereyim dedim arkadaşlar. Zalım istirahatte. Şimdi ben davarı çıkartacağım. Artık burada arkadaşlar zalım. Burada ee, bayağı da geniş bir alan var. İstediği gibi gezeleyebilir, şey edebilir. Onu, onu burada bırakıyorum. Tabii hala davara gelmek istiyor ama götürmeyeceğim arkadaşlar. Dün biraz zorlandı. Yani bir hafta falan şöyle bir iyice iyileşsin İnşallah. Ondan sonra ee, götürürüz arkadaşlar. Şöyle kapısı da kapalı. Buradan geçemez. Burada kalsın. Zaten yatıyor, dinlensin. Ön ayağında bir sorun yok arkadaşlar. Ön ayağının bileği indi. Gördüğünüz gibi onu yaladığı için çabucak iyileştirdi. Sadece arka ayakta artık ee, kalçadan mı tam yandan vurdu herhalde. Araba bilmiyorum. O yüzden biraz orası acıyor herhalde. Basar arkadaşlar. İnşallah geçecek. İnşallah düzelecek. Neyse ormanda görüşürüz. Kız. Evet arkadaşlar. Oğlaklar büyüyor. Kuzular da aynı şekilde. Böyle oğlak, oğlak kuzunun bir arada olması şu yönden iyi. Yarın bir gün güderken ee, sorun olmaz arkadaşlar. Yani birbirlerine alışıyorlar hiç yoktan. Şunların durduğu yere bakar mısınız? Yani bakın bu işte geçiyle koyunun arasındaki fark. Oğlaklıktan başlıyor arkadaşlar. Bu geçiler hep yüksekte durmayı ister. Yüksekte durmayı ister. Sağı solu yerler. Bunlara görmüş olduğunuz gibi. Ama hiçbir koyun, hiçbir kuzu şuraya çıkmaz arkadaşlar. Şu yalağın üstüne çıkmaz. Bakın. O da girmiş içine yatmış. Gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım da. Allah hayvanlara nazar değiyor. Kem gözler. Ulan onun içine nasıl girdin lan sen? Nasıl çıkacaksın? Allah'ım ya Rabbim. Adamlar duz yiyorlar ya. Duz mu yiyorsunuz lan siz? Nasıl, keyifli mi duz yemek? Evet maşallah. İşte yapılan bütün emek bu gördüğünüz e, mahsullar için arkadaşlar. Yani bunlar da Emek vermemizin amacı da bunlar işte yani arkadaşlar. Bunu alamazsan boşa yani. Boşa boşa ham, hamallık etmiş olursun. Bu arada üç yüzler burada, üç yüzün teki bu arkadaşlar. Ee, Şakir de buradaydı. Öbür, öbür tarafta olabilir. Üçü de yaşıyor maşallah. Üçü de sağlıklı. Bir sorun yok. Bir, biri bu. Onları da göstereyim. Anneleri de bu. Kızım senin sırtına ne oldu? Evet. Diğer ikisi de şurada arkadaşlar bakın. Birisi kuzunun yanındaki, diğeri de Şakir de orada. Bakıyor. Kız, kuzular. Neyse. Şimdilik görüşürüz ormanda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurt savar ee, ne derler? Kapşon mu derler? Ne derler arkadaşlar? İşte öyle bir şey, kabri gibi bir şey. Tekrar kurt savarımla sizinle birlikteyim. Bizim bir şef abimiz vardı. Oğlum sen kurt görüntülemek istiyorsun ama üzerindeki bembeyaz şeyle hiç de ümit etme. Sen onunla kurdu görüntülemek yerine kurdu kendinden kaçırırsın diyordu. O yüzden bunun adını kurt savar koyduk arkadaşlar. Her neyse. Şimdi moralim biraz yerinde Allah'a şükür. Zalımın en azından dün öyle yürüdüğünü görünce arkadaşlar. Hadi hey hey hikayeye de atmıştım. Hatta şöyle yapalım. İzlemeyenler için. Şimdi o görüntüyle sizi baş başa bırakayım arkadaşlar. Tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz gibi aslında yürüyor. Sadece ee, tabi ön bile ilk gece çok kötü durumdaydı arkadaşlar. Yani bu e, köpeklerin falan ön bileklerinde böyle lif var arkadaşlar. E, muhtemelen ayaklarını böyle bileklerini hareket ettirebilecekleri ta göğüsten gelen bağlantılı o lif görünüyordu yani. O derece bir e, yara vardı. Derin bir yara vardı. O yüzden bilek biraz sıkıntılı. Ön bilek. Muhtemelen teker tam ön bilekten geçmiş. Ee, ayrıyetten vururken de arkadaşlar zaten dün de gösterdim. Bakın koyunu da göstereyim. Şöyle görünüyorsa.
Tam kalçadan arkadaşlar. Tam bu buradan vurmuş herhalde. Ee, altına almış. Tam da bilmiyorum yani nasıl vurduğunu. Ee, o yüzden o hızla vurunca arka kalçadan e, artık bir kemik e, muhtemelen incilmiş arkadaşlar. Çünkü kırık olsaydı basardı. Şimdi şuna geleceğim. Ee, birkaç tane ister istemez tabii doğal olarak gel gel. Aha lan geçelim, neye bağırıyorsun? Doğal olarak ya kardeşim veterinere götürmedin mi falan filan gibi cümleler duydum. Tabii ki de doğal olarak bunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, arkadaşlar yorum yaparken maalesef ki hepimiz e, kendi bulunduğumuz ortama göre yorum yapıyoruz. Yani e, sen İstanbul şartlarında bu yorumu yapıyorsun belki. E, oraya odaklı olduğun için. Fakat burası e, Sinop arkadaşlar. Ve keşke Sinop merkez olsa da hani en azından biraz e, faydalanabilirdik güzelliklerinden. Fakat burası yani e, gerçekten ilçemi seviyorum. Güzel bir yer. Fakat arkadaşlar küçük bir yer. yedi bin nüfusluk, sekiz bin nüfusluk bir yer. E, ve e, ilin ikinci büyük, yani ikinci küçük şeyi, küçük ilçesi. O yüzden dolayısıyla maalesef ki yeterince nüfus olmadığı için ona göre buraya memur geliyor. Yani veterineriydi, şeyiydi, ona göre geliyor arkadaşlar. Çünkü nüfus olmadığı zaman ne oluyor? İş imkanı da e, kısıtlı oluyor. Kısıtlı olduğu için ona göre insanlar buraya geliyor arkadaşlar. Ben şeyleri küçümsediğimden değil. Şimdi bana diyorlar ki işte sen veterinere götür bir röntgen çeksin falan. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla üç tane veteriner var. Üçünde de röntgen yok. Ne ultrason ne röntgen ben hiç yani görmedim. Belki vardır. Bilmiyorum fakat hiç bana denk gelmedi. Yani adamın yapacağı şu. Mesela ben en iyi götüreceğim oraya, kapısına. Bakacak şöyle eliyle ayağına, tamam mı? Aa işte burası kırık. Burayı saralım diyecek. Yani hiçbir şekilde film falan çekme imkanı olmadığı için e, burası kırık, burayı saralım diyecek. Saracak yani. Arkadaşlar bunu yıllardan beri hayvanın içindeyiz. Dağlı reisim çok şükür iyileşti arkadaşlar. Geziyor yine arkamda gördüğünüz gibi. Reis kulağı biraz dün akşam, ben demiştim arkadaşlar dün biraz e, kulağı şey olduğu için. Neyse. Konudan konuya geçme hızım yüzde iki yüz. Şimdi e, diyeceğim arkadaşlar. Yani yıllardan beri hayvancılık yapıyoruz. Çok kez bizim zamanında çok böyle ya e, ayda iki, iki tane hayvanımızın neredeyse şeyi kırılırdı. Bacağı kırılırdı. İşte yok e, şeye takardı.
Ee, bir çalıya çırpıya takardı. Yok bir şey olurdu, yok kakardı, yok e, hayvan boynuzuna takardı arkadaşlar. Şöyle kanırdığı zaman kırar bacağını. Öyle olurdu. Bir şekilde kırılıyordu. Ya taş yuvarlanır, taş düşerdi. Ee, onun önceden bu kadar olmasını, şu anda olmamasının sebebi de şu. Önceden koyun yoktu arkadaşlar ve biz uzağa gidiyorduk. Her zaman söyledim, ormana gidiyorduk. Ve ormanlarda her zaman için tehlikelidir. Ee, bir şekilde bir şey oluyordu, kırılıyordu. Ve o kırılmaları biz kendimiz sarıyorduk arkadaşlar. Yani burada e, şu durağının, yani bizim ilçenin atıyorum belki de yüz elli tane çobanı var. Hani bu işle ilgilenen çok, hani misal veriyorum minimum. Ve hiçbiri doğru düzgün veterinere götürmez arkadaşlar. Kendileri sarar. İşte yumurtayla, yumurtası yanılmıyorsam sarısıyla hamuru karıştırırlar. Harç yaparlar. Ondan sonra iki tane, dört tane şey çıtayla tuttururlar, sararlar. Tutar arkadaşlar. Eğri de tutsa, düz de tutsa yani hayvan için bir engel olmaz o. Yürür. E, zamanımızda bizim e, bir köpeğimizin, yine bahsetmiştim herhalde. Araba çarpmıştı, ayağı kırıldı. Sardık. E, hayvan yani veteriner sardı arkadaşlar. Eğri tuttu. E, bunu ben de sarsam benimki de belki benimki belki düz tutacaktı. Yani arkadaşlar e, çok bir bilgiye sahip olmadıkları için ve şöyle bir şey. Buradaki veterinerler köpek için değil arkadaşlar. Buradakiler büyükbaş, küçükbaş eğitimi alan insanlar. Bu yüzden dolayısıyla köpekten de çok anlayan yok. Sadece bir tane var sanırsam. Bu hani şeyini okumuş. Zaten geri gelenler teksi, teksisyen mi arkadaşlar? Ne diyorlar ya işte ondan. Yani iki yıllık bitirmiş, dört yıllık bitirmiş bir tane mi ne var? E, o bilgili. Allah razı olsun. Ona soruyoruz zaten gereken şeyleri. Ama onda da bilmiyorum, yeterli ekipmanın olmadığını düşünüyorum. Görmedim yani. O yüzden dolayısıyla onun yapacakları işleri e, ben de yaparım. Yani kırık çıkık olsa zaten arkadaşlar biz de sarabiliriz hani. Çünkü yıllardan beri sarıyoruz. Tecrübeliyiz yani bu konuda. Hani e, zaten köpekte de şöyle bir dezavantaj var. Köpeğin bir yerini sardığınız zaman mesela keçide meçide bunu göremezsiniz fakat yani keçi böyle çok e, orasıyla ilgilenmez. Ama köpek sürekli sarılan yerdeki şeyi kopardır arkadaşlar. Isırır ısırır çeker alır. Ve bu durum e, daha da kötü bir şey. Çünkü kırık bir yeri sardığınız zaman hayvan da bunu e, ısırıyorsa ne yapar arkadaşlar? O şeyi çektikçe, koparamadığı sürece daha çok acı çeker. Belki daha da çatlatacak. Daha da kötü duruma düşürecek. Allah'a şükür ki e, şeyi gözlemlediğim için, yani basmasını falan gördüğüm için arkadaşlar kırık olmadığını anladım. Kırık olduğu zaman yani belki bir çatlak olabilir. Orasına bir şey diyemem. Ama kırık olduğu zaman arkadaşlar sallanır yani. Hiçbir şekilde oynatamaz. Benim de kolum kırıldı. Ee, küçükken. Yani biliyorum ha çok kırığın nasıl bir şey olduğunu. Yani kırık bildiğiniz deri tutar arkadaşlar yani. Ee, hiçbir şekilde oynatamazsınız. Hiçbir şekilde şey yapamazsınız. Ve en az bir ay. Ha tabii genç köpek olduğu için çok kısa bir şekilde toparlayacak inşallah. Büyük olsaydı daha sıkıntı olurdu. Şimdi gençliğin de vermiş olduğu biraz o şeyle inşallah daha güzel olacak. Yani bunun açıklamasını yapayım. Ee, biz zaten veterinerin yapması gereken her şeyi Yaptık arkadaşlar. Antibiyotiğiydi. Ondan sonra sağ olsun, Allah razı olsun. Emrah abimiz var. Ne yapmam gerekiyorsa bana söylüyor zaten. Çok kez de Paşa'nın da mesela suratı şişmişti. Yine ona sormuştum. Gereken bilgiyi verdi ve Allah'a şükür Paşa arkadaşlar belki de çok tehlikeli olabilecek ee, bir şişliği, bir intihabı, bir apseyi çok kısa bir süre içerisinde ne yaptık? E, temizledik, kurtardık. Yani çok tehlikeli arkadaşlar. Bu iç taraftan böyle apse alması gerçekten ölüme kadar götürüyor yani. E, onu doğru tedavi edebilmek lazım. Yani şu, anlatmak istediğim arkadaşlar, buradaki veterinerlere kadar az çok bilgiye sahibiz yani. Hani e, şimdi siz oradan mesela bunu niye ben bizim burası durağan, siz İstanbul kafasıyla hani yorum yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar orada imkanlar çok. Yani e, ben mesela Zeynep'e diyorum ki hani ultrasona götüreyim. Öyle bir şey yok yani. Hani olmadığı için ben ne yapabilirim arkadaşlar? Yani ona göre buranın şartlarına göre yorum yazdığınız zaman yani empati kurarak anlarsınız yani neden böyle bir davranma şekli olduğundan. Hani bizim cimriliğimizden şeyimizden değil yani. Zalım benim için her şeyden değerlidir arkadaşlar. Yani onu da size söyleyeyim. Köpeklerim. Ben yani size göstermiyoruz. Fakat arkadaşlar o hayvan kalkamazken ben kucağıma alıyorum, güneşe çıkar diyorum. Yaklaşık otuz otuz beş kilo arkadaşlar. Dün ormana geldi mesela. Çıkamadı. Bir elli metre dik böyle yamaçtan çıkamadı arkadaşlar. Aldım kucağıma, o kadar ağırdaki köpeği dinlene dinlene yukarı kadar çıkardım yani. Hani ben bunları hepsini size göstermek zorunda değilim. Hepsini de size gösteririm arkadaşlar hayatımızdan. Ben size hayatımızın üçte birini bile daha göstermiyorum arkadaşlar yani. Hani işte o gece neler yaptığımızı, zalim araba çarptığında, yani her şeyi ben böyle gözünüze kalkmak istemiyorum yani. Böyle hayvan sever moduna girmeye gerek yok arkadaşlar. Bizi bilen biliyor. Yani bir şeyler yapıyorsam hani e, emin olun her zaman doğrusunu en iyisini yapmaya çalışırım. E, inşallah da hep de öyle olacak zaten. Tabii ki de sizlerin bilgileri, sizlerin tecrübeleri önemli. Sizler yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah razı olsun. Yani yüzlerce geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Yorumları gördüm. Bu, bunlar beni hem onurlandırıyor hem duygulandırıyor arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok konuştuk yine. Abim herhalde şeye gitti arkadaşlar. Oğlaklara e, pür götürdü. Davar geri gidiyor. O yüzden davara bakayım en iyisi. Vallahi çok konuştuk arkadaşlar. Bir şeyler çıkarsa yine gösteririm. Ee, ama videoları çok böyle uzatmak istemiyorum. Çok da sıkmak istemiyorum. Yani bu konuyu da şöyle bir açıklık getireyim. Ne demek istediğimi inşallah anlarsınız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi Zeynep'e Köyden kovaladılar, öyle geldi. Davara gelmişti. Yine davarı ekti, hemen köye gitti. Yaklaşık bir haftadır, iki haftadır bu durumu yapıyor. Ee, eğer şayet böyle, hadi diyelim hamile şu anda arkadaşlar. Karnı falan büyümeye başladı. Evet, hamilelikten zorlanıyor olabilir. Ee, fakat ne olursa olsun bizim Pamuk da hamileydi. Fakat doğumunun son gününe kadar davara geldi. Yani e, daha daha öncesinde de sokağa atılmasındaki sebep de zaten Zeyna'nın e, hayvanlara bakmaması. Yani şöyle bir hayvanlara bakmaması arkadaşlar. Dur dağılır reis be. Çağırıyoruz gelmiyor. Ee, ilk sahipleri inek varmış. İneklere gitmediği için bırakıyorlar. Yani sonra işte sokakta artık kaç gün kaldıysa, bir hafta mı iki hafta mı ne kadar kaldıysa oradan kalıyor bir sürünün içine. Biz Mehmet abiden aldık biliyorsunuz, bozoğu ona verdik. O sürü de mükemmel bir şekilde davar gidiyordu. Hatta ilk geldiğinde de biliyorsunuz yani ben davar gitmesine hayrandım. Ee, inşallah hamileliğindendir bu kaytarması. Eğer şayet doğumdan sonra da yavrular biraz büyüdükten sonra da aynı tavırı sergilerse şayet, açık konuşayım arkadaşlar, ben köpeğe çabuk ısınırım ama çabuk da soğurum. Ee, hiç kimse kusura bakmasın. İstediği kadar kurtçu olsun. İstediği kadar ee, kurt peşine gitsin. Beni bu alakadar etmez. Koyun içinde kurt kovacak hali yok. Yani koyun içinde kaldığı sürece, böyle davarı terk edip gittiği sürece paşa dahi bunu yaparsa def ederim arkadaşlar. Yani hiç gözünün yaşına bakmam. Hemen başkasına postalarım. Eğer şayet bu hareketi e, sergilemeye başlarsa hemen anında doğurduğu dişilerden bir dişi alırım kendime. Hemen Zeynep'e gönderirim arkadaşlar. Pamuk da, Pamuk bakın mükemmel bir köpekti. Fakat yaptığı yanlışlardan dolayı köy yerinde kimseyle kötü olmamak için ne yaptım? Hemen postaladım. Yani gerek yok arkadaşlar. Sinirlendiğim konu şu. İnşallah bundan dolayı yapıyordur bakın. Yani hamileliğinden dolayı bunu yapıyordur. Fakat hamileliğinden yapsa bile Pamuk bakın karnı neredeyse yere sürtünecek hayvanın. O zamanda bile davara geliyordu. Bu davar aşkı farklı bir mevzu. Abi ben şu Pamuk Zeyni'ye şu konuda biraz kızamıyorum. Çünkü mal içinde yetişmiş bir köpek. Yani hani normalde inek köpeği. Sonradan davara geliyor. Davarı daha çok seviyor. Ee, fakat bu kaytarmalarını hiç şey bulmadım. Çünkü diğer yavruların karakterlerini de bozacak arkadaşlar bu durum. Peşinden de Karabaş'ı da götürmüş.
Yani böyle olursa e, yavruların karakterleri de bozulur. Hiç gerek yok. Şimdi bana kızanlar olabilir. Hani ya kardeşim sen aklını mı yedirdin diye. Zeyne gibi mükemmel bir köpeği bulmuşum. Arkadaşlar bir köpeğin fiziği, duruşu ne kadar mükemmel olursa olsun, ister saf kangal olsun, ister e, kırma olsun, benim için bir köpeğin önemli olan iş yapıp yapmaması. Yani icraatı önemli. Ben kara gözüne, kara gözüne hiçbir köpeğin değer vermem arkadaşlar. O köpeğin icraatı önemli. Şimdi Paşa çok yakışıklı bir köpek mi? Değil. Değil arkadaşlar ama icraat önemli. Dişi zaten şöyle bir şey. Ee, dişi köpek dediğin gezecek, sürekli aktif olacak. Bunu Zeyne çok güzel yapıyordu. İnşallah diyorum şeydendir, hani hamileliğindendir. Hani ağırlaşmasından dolayıdır. Böyle kaytarıyordur. Eğer ki bunu bilerek isteyerek yapıyorsa, yani hiçbir şey durumunda yokken, yani bir ee, o yani yavruların içeride vermiş olduğu huzursuzluk mu diyeyim arkadaşlar, çok da anlamam. Hani ee, ağırlık mı diyeyim. Eğer bu durumdan çok şey değilse, ki gelebilir istese, yani biz ona ormanda taş bağlayıp gezdirmiyoruz arkasında. Bakacağız duruma göre. İki, yavrulara saldırmasından zaten biraz daha da ayar olmaya başladı. Sinirleniyorum arkadaşlar. Yani ne gerek var? Gölbezleri ısırıyor. Bakın gitti dağıldın dün. Kulağını ısırdı. Köpek hala çap yürüyor yani. Biraz böyle. O yüzden dolayısıyla kızıyorum, açık konuşayım. Her neyse. Ee, videomuzu bitireceğim. Şöyle yapayım. Arkadaşlar gereksiz yere e, bana bu konuda kızmanıza gerek yok. Ben bir şeyleri sizlere söylüyorsam, bir şeylerin bu yani size söylemediklerim de vardır. Anlatabildim mi? Her şeyi gösteremiyorum videonun başına demiştim yani. Yani bir şeyler oluyorsa bu yani bizim için hayırlı olan neyse ben her zaman onu yapmak için uğraşırım. Yani on kere yüz kere düşünürüm, bir kere karar veririm. O yüzden dolayısıyla hemen böyle ya kardeş çok önyargılısın, hemen en ufak yanlışında kıçına tekmeyi basıyorsun. Sen çok böyle bu kafayla çok işte şöyle olur böyle olur diyenler olabilir. Arkadaşlar ben çok düşünürüm. Ee, ve aslında şöyle bir şey. Ben tek yaşamıyorum. Ben ailemle yaşıyorum arkadaşlar. Benim hani bir ailem var ve e, ben bir şeylere göz yumsam bile onlar yummaz. Ve onların ailemin bir kelimesi de e, benim için her şeyden daha önemlidir arkadaşlar. Bu yüzden dolayısıyla Ailemin de kararlarına saygı duymak zorundayım. Onlar bana şunu yap dedilerse, bak bundan böyle hayır gelmez dedilerse de bu köpekte, ben de mecbur onların dediğine uymak zorundayım. Tabii ki de sokağa atacak halimiz yok. Gideriz Zeyne gibi köpeğe havada kapıyorlar arkadaşlar, anlatabildim mi? Yani de mesele bu değil. Sadece kızdın. Tabii bu düzeltilebilecek bir şey. Birkaç azarla, birkaç şeyle e, bu düzeltilebilir arkadaşlar. Yani bunu çok huy edinmeden, birkaç kere bu başladı. Huy edinmeden bu düzeltilebilir. Çok önemli bir şey değil. Tabii sizlere de bunu aktaracağız. Yani hemen makasla kestirip atmanın bir anlamı yok. Ben çok şans vermeyi çok severim. Ee, o şansları da her zaman için böyle köpeklere, değerli köpeklere veririm arkadaşlar. Sorun değil. Ee, bakalım daha aramızda uzun bir süreç var. Bir ay var. Doğuracak. Doğumdan sonra bir ay var. Yavrular büyüyecek. O zaman zaten kendini belli eder. Ekeleşecek köpek. Bakalım ne oldu ortaya çıkar zaten yavrulardan sonra. Şimdilik diyecek bir şey yok. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi ben gönül Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu konuda da yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri benim için önemli. Zeyna nasıl yani bu durum düzelir mi düzelmez mi? Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.